İlk öncesinde pek hissetmedik. Bayağı şiddetli oldu, gürültülü oldu. Ee, apar topar dışarıya çıktık. Ee, hayvanlarımız aklımıza geldi. Zaten hayvancılık yaptığımız için ona bir bakalım dedik. Kontrol amaçlı baktığımızda hayvanların bir anda yerden kalkıp e, kaçtığını gördük, fark ettik. Kameradan baktık tabii buna. Tam uyku vakitleriydi, uyuyorlardı. Ee, o şiddetli depremde gürültüyle e, yani uyanıp kaçmaya başladılar. Gel bakalım. Hadi gel. Gelin bakalım. Gel gel gel. Gel bakalım. Kızım. Kızım geldin sen. Gel. Gel. Buzağlar.